New York. New York. Grew up in a town that is famous as a place of movie scenes. Noise is always loud.
Bugün çarşamba, şurada olduğumun en soğuk günü gerçekten.
Salı.
Bugün salı. Burada olduğumun en soğuk günü gerçekten. Çok güzel bir çekim yapmak için hazırlanıyoruz. Bana ya tam olarak aslında ben de bilmiyorum. Zaten olay o yani, benim bilmiyor olmam. Bir kurgu yapmışlar Gökhan'la. Kerem bana New York'u gezdirecekler. Elime bir harita mı veriyorsun?
Fotoğraf.
Fotoğraf... Gerçekten mi?
Evet. Yani fotoğraflarla adresleri sen bulacaksın.
Ha.
Harita da vermiyoruz.
Ben harita veriyorsunuz sanıyorum. Harita vermiyorlarmış. Ee, lokasyon belirliyorlar ve benim böyle görevlerim olacakmış. Görevlerim, görevim.
Aslında gezmen. Oradaki ee,
Kısacası New York'ta tek başıma... Dikkat et. Kısacası New York'ta tek başıma bir yerden bir yere gitmem gerekiyor. Ve bunun sonunda da eğer sanırım bir buçuk, iki saat içinde, iki saat içinde bitiremezsem de bir ceza olacakmış.
iki saat.
Cezayı da bilmiyorum. Ne yapıyoruz?
Yolun kenarına alacağız.
Sen git orada bizi bekle bence.
Ciddi misin?
Ben geliyorum aynen.
Gerçekten gideyim mi ben?
Ya git derken şuralarda bir yerlerde bekle yani.
Telefonunu al.
Kaybolma, evet.
Telefonunu al.
Ben
Kaybolma ve orada dur.
Kaybolma ve kaybetme bir şeyini.
<laughs> kırıcı oluyorsun.
Tamam mı? Kırıcı olmuyorum, gerçekçiyim ben.
Şimdi Gökhan'la Kerem'i bekliyorum. Hala kahveyle uğraşıyorlar. Kahveye bir şeyler yazıyorlar. Anlamadım tam olarak. Ama bayağı heyecanla bekliyorum. Bir yerden girmem gerekiyor. Ve sanırım yine birine sormaya ihtiyacım var. I'm sorry, uh, I need to go to Grand Central Station. I need to go to Grand Central Station. Do you know where is it?
Which which station is forty-two and what?
forty. Yeah.
thirty-eight, that way goes up. That would be Park Avenue.
Thank you. Say hi to my vlog. Bye. <laughs> Goodbye, thank you.
Ooh, yeah, yeah, yeah.
Şu an bulmam gereken tren istasyonunu buldum ama asıl soru burada ne yapmam gerekiyor? Birçok filmin çekildiği yerdeyim sanırım, <laughs> sanırım, sanırım. Çok güzel görünüyor. Justin Timberlake'in Arkadaştan Öte filminin son sahnesi yanılmıyorsam burada çekilmişti, değil mi?
Evet.
Evet.
Flash mob yaptıkları ve kadına aşkını ilan ettiği yer burası.
Şu an doğru yeri bulduğumu düşünüyorum.
I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast on, on one side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down Fifth Avenue. A walking cane here at my side. Check it.
yirmi üçüncü sokağa gitmem gerekiyordu. Ben kırk üçteydim. Yani arada tam yirmi blok vardı. Bunun için metroya bineyim dedim. Gittim yanlış metroya bindim. Bir şey diyeceğim, ben buraya... <laughs> Ya çok dalga geçiyorlar benimle konuşmamla. Bir şey diyeceğim deyip duruyormuşum. So- sonra...
Duruyorsun çünkü. Nasıl arayacak gidip.
See me walking down Fifth Avenue. A walking cane here at my side. Check it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Huh, şu an yaklaşık ya on dakikadır falan aralıksız koşuyoruz. Ölüyorum. Ama güzel gidiyor muyuz?
on dakikamız var.
Tamam, yetişeceğim. Yetişeceğim ulan. Yeneceğim.
Ooh, yeah, yeah, yeah.
Şu an artık oyunu bitirdik.
İlk unuttu.
Bu arada oyunu gerçekten bitirdim ve saatlerdir koşuyorum. Saatlerdir bilmediğim bir şehirde yol arıyorum. Ödülümü yiyorlar şu an. Yani cheesecake'e bayılırım normalde. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
<laughs>
See me walking down Fifth Avenue. A walking cane here at my side. Check it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners maketh man, as someone say, Because the hero of the day.
Tek hamlede, yani neredeyse tek hamlede oteli bulmuş olduğum için kendimi kutlamak istiyorum. Bir ara ters tarafa yürüdüm ama sonra hani otelin ismini söyleyince beni birazcık yönlendirdiler ama onun dışında bayağı bence başarılıydı.
Two hours later.
İçim geçmiş. Nasıl yumrukluyorlar kapıyı? Yani nasıl?
İçim geçiyor.
İçim geçmiş bir beş dakika kadar.
Nasıl yumrukladığımızı duymadığın için daha fazla yumruklamaya başladım.
İçim geçmiş ya, insanlık halidir.
New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners make of manners, someone say, because the hero of the day.
Herkese günaydın. Bugün yine soğuk bir gün. Hava yaklaşık olarak beş derece. Aa, dün akşam bir şey çekemedim çünkü dün o kadar pertim çıktı ki yani New York'u bu kadar hani gerçekten böyle saatlerce sadece koşarak geçtim. Aa, bu nedenle otele gittiğimde resmen bayılıp kalmışım. Bir de yarından itibaren hava ısınacak, yani yine geldiğim günkü gibi on sekiz yirmi derece arası olacakmış. Bugün ise biraz daha sportif giyindim. Çünkü dolaşacağımız yine çok fazla yer var. Aslında her günkü gibi, çünkü bayağı zaten <laughs> her gün pertim çıkıyor. Yanımda arkamdaki bodyguard gibi yürüyorsunuz.
Koruyoruz kardeşim.
Sığ- Sığamayız ki hepimiz yani.
Allah Allah.
Biz şu an Soho'ya alışveriş için geldik ama bu sefer benim alış...
Nasıl sığacağız?
Bu sefer, <laughs> bu sefer benim alışverişim için gelmedik. Ben geçen gün Instagram üzerinde Amerika Postam için çekiliş yapmıştım. Ve hazır ben buradayken düşündük ki bu çekilişi kazananlar için hediyeleri ben kendi ellerimle alsam daha güzel olur.
Ooh. I heard he spent five hundred pounds on jeans. Goes to the gym at least six times a week. Wears boat shoes with no socks on his feet. And I heard he's on a new diet and watches what he eats. Got his eyebrows plucked and his booty bleached. Owns every single Ministry C D. Tribal tattoos and he don't know what it means. But I help it makes you happy, so that's fine by me. But still, I'm just keeping it real. Still looking at your Instagram and I'll be creeping a little. I'll be trying to double tap from way back, cause I know that's where the trouble at. Let me remind you of the days when you used to hold my hand, when we sipped champagne out of cider cans. I guess if you were Lois Lane, I wasn't Superman. Just a young boy trying to be loved. So let me give it to you.
Alışverişi yaptığımıza göre ve fotoğraf çekildiğimize göre mutlu mesut çıkabilirim ama bir sonraki durağımız neresi?
Best Buy.
Anlamadım ama okey.
Ooh. I heard he spent five hundred pounds on jeans. Goes to the gym at least six times a week. Wears boat shoes with no socks on his feet. And I heard he's on a new diet and watches what he eats. Got his eyebrows plucked and his booty bleached. Owns every single Ministry C D. Tribal tattoos and he don't know what it means, but I help it makes you happy, so that's fine by me. But still, I'm just keeping it real, still looking at you.
Röportajımızı çekmek için uğraşıyoruz. Kamera tam karşıda ve sürekli bir araba önümüzde duruyor. <laughs> Adam durdu, e, şeyin arabanın içinde yemek yemeye başladı. Çünkü bendeki şans bunu gerektirir. Bunu öğrendin mi?
Bu iyi mi şu an? Nereye kadar?
Ya üç tur sanırım araba çektiriyoruz.
Bu arada hiç iznimiz iznimiz de yok böyle. Pataküte millete...
Çekmek için değil mi?
Hayır, izin çekmek için değil, arabaları şey yapmak için set izni yok yani.
Ha, ha, ha.
Rica minnet.
Şey.
Can I be in the walk?
Kıyafetimin lookbook çekimini de bitirdik. Ee, Gökhan'la Kerem beni hiç beklemiyor. Yani orada görüyor musunuz bilmiyorum ama en uçtalar. Aa, Coney Island diye bir yere geldik. Burası okyanus kenarı. Ve böyle e, nasıl diyeyim, roller coaster'ın falan olduğu bir yer. Yani Luna Park'ın olduğu bir yer. Aa, buradan da çok güzel fotoğraflar çıkar. Ben telefondan çekiniyorum genel olarak bütün Instagram paylaşımlarımı. Aa, ama telefonum öldü şu an. Yani şarjı tamamen bitti, kapandı. Bir yerde tamamlamam lazım. Çok sesli, <laughs> çok sesli. Aa, şu taraftaki Cyclone Roller Coaster dünyadaki ilk roller coaster'mış ve hala bütün böyle rayları falan tahtı bir şekilde aynı olduğu gibi duruyormuş. Ya siz ne yapıyorsunuz?
Çok iyi. Hiç sırıtmadı yani. Gayet buraya aitsin gibi duruyor.
Bugün programa çok güzel bir şekilde uyduk ve bu nedenle yapmamız gereken bütün işleri böyle net saatinde bitirdik. Bayağı bir şey yaptık yani gün boyu ben zaten vlog çektim. Book çektik beraber ve ben hatta Amerika Postam'da yaptığım çekiliş için kendi seçim ürünleri kendi elimle sizlere alma fırsatı yakaladım. Ki bunun için çok mutluyum. Ben Kerem'e bırakacağım tabii ki de bunları. O da Amerika Postam aracılığıyla sizlere yollayacak. Ama bunlar dışında zaten ben de gördüğünüz çoğu şeyi yine Amerika Postam aracılığıyla internetten çok kolayca alabilirsiniz. Şimdi ise sanırım bulunduğum bu güzel yerin kamerayı kapatıp tadını çıkarmak istiyorum. Çünkü bilmiyorum, şurada yaşadığım çok şey gerçekten benim için çok değerli. Sevdiğim insanların arasındayım. Sevdiğim hayalini kurduğum bir yerdeyim. Mutluyum. Yani bütün bunların özeti olarak söyleyebileceğim tek şey gerçekten mutluyum ve bunun benim hayatım olduğuna inanamıyorum. Tamam, ben ağlamadan bu vlogu kapatmak istiyorum. Sizleri de çok seviyorum.
Ooh. I heard he spent five hundred pounds on jeans. Goes to the gym at least six times a week. Wears boat shoes with no socks on his feet. And I heard he's on a new diet and watches what he eats. Got his eyebrows plucked and his booty bleached. Owns every single Ministry C D. Tribal tattoos and he don't know what it means, but I help it makes you happy, so that's fine by me. But still, I'm just keeping it real. Still looking at your Instagram and I'll be creeping a little. I'll be trying to double tap and way back, cause I know that's where the trouble at. Let me remind you of the days when you used to hold my hand, when we sipped champagne out of cider cans. I guess if you were Lois Lane, I wasn't Superman. Just a young boy trying to be loved. So let me give it to you. I don't wanna know about your new man, cause if it was meant to be, you wouldn't be calling me up trying to, cause I'm positive that he don't wanna know about me. I don't wanna know about your new man. We'll get there eventually.